Vadiye hayat veren Melendiz çayı. Uçsuz bucaksız bozkırda öylesine dar, yemyeşil bir vadi. Erken Hristiyanlık döneminde Hristiyanlığı kabul etmeyen Romalıların baskısından bu vadiye sığınmış Hristiyanlar. Karanlık Kale Kilisesi. Kiliseleri hep vadinin yükseğine yapmışlar. Gözükmemek için herhalde. Kayaların arasında. Vallahi yoruldum. Aslında çok da fazla bir esprisi yok. Hemen hemen hepsi birbirine benziyor. Sadece dönemsel farklılıklar var. İşte erken dönem freskleri ayrı, haçları ayrı. Daha sonraki Bizans döneminin farklı. Evet. Oh be. Girince serinliyor insan ama. Gerçekten de. Ya arkadaş bir baksanıza şu estetiğe. Tek tek elle adam bunu uğraşmış. Bu kadar, bu kadar uğraşmıyoruz biz. Hiçbir şey. Bakın yine aynı. Baksanıza. Haç işaretleri. Bu da muhteşem bir kilise gerçekten.
Sağ taraf yanında. Evet. Erken dönem Hristiyan dünyasının efsane isimleri Hasan Emine, Damla Nehir, Tuana. Evet. Baksanıza kubbede yapmış adamlar. Baksanıza.